Bu görkemli gecenin güzelliğini yaşayan arkadaşlarımız, magazin muhabiri dostlarımız o kadar coşkuluydular, o kadar dopdoluydular ki belki de ömürlerinde ilk kez böyle toplu halde izin yaptılar. Tabii onların boşluğunu A takımı hemen doldurdu ve bakın kimlere neler sordu, ne yanıtlar aldı. Eski günlerin anısına senden bir ricam olacak. Çok kolaylıkla yapabileceğim bir şey. Eşinle magazin gazeteciliği üzerine röportajı lütfen A takımı adına sen yapar mısın?
İmkanı yok, yapamam çünkü o- onun onun işleriyle ilgili olarak hiçbir şey bilmiyorum. Şimdi soruyu sor, çünkü soruyu soramayacağım.
Hayır, sadece ona magazin basınını sor. Magazin basını nedir de cevabını da sen al. Bunu benden esirgeme.
Şimdi bu zaman iyi mi şimdi? Zamanlama iyi mi?
Tabii harika.
Peki. Sezen'cim, şimdi seninle ben bir röportaj yapıyorum. Magazin basınıyla ilgili olarak. Magazin basınını nasıl değerlendiriyorsun Sezen Hanım?
Özellikle benim e, e, gibi popüler sanatlarla uğraşan e, insanların e, onlara, onların bize çok ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ayrıca böyle bir dernek oluşturmaları çok hoşuma gitti. Çok daha yerleşik, çok daha disipline, organize, daha keyifli bir ortam oluşacağına inanıyorum. Onlar için de bizim için de.
Şuna inanıyorum ki gazeteciler halkın önünde onlar için onlara en doğru, en güzel olanı vermeye çalışıyor. Bunun yanında magazinciler bir başka dünyanın, renkli bir dünyanın insanlarını yine onların hayran olduğu, onların paralarını verip kasetlerini satın aldıkları, paralarını ödeyip filmlerini seyrettikleri insanların renkli hayatlarını onlara sunuyorlar. Bu insanları bir araya getirdik. Daha düzeyli, daha doğru, insanların kişisel haklarını zedelemeden gazeteciliğe yakışır bir şekilde hizmet yapabilmenin de keyfini yaşamaya çalışıyoruz.
Magazin basınının bizim hayatımızda çok büyük bir yeri var. Bizim başarılarımızda çok büyük katkıları var. Onlara çok teşekkür edip bu zor işi daha iyi yapacaklarına inanıyorum ve başarılar diliyorum.
Sevgili Bedis, e, magazin gazetecilerinden şehit olanlar oldu.
Canım.
Cengiz Polatkan arkadaşımız, arkasından Sami Başaran arkadaşımız, sonra da Kamil Başaran arkadaşımız.
Sami Başaran. Evet.
Rahmetle anıyorum kendilerini. Sen de e, söz eğer yerindeyse direkten döndün.
Direkten döndük, evet.
Gerçekten çok büyük tehlike atlattım. Ben o zamanlar hastaneye gelip seni ziyaret ettiğimde tanıyamamıştım. Bize o olayı anlatır mısın?
Evet canım.
Nasıl oldu?
Ee, tabii magazin basınında çalıştığımız için biz e, genelde e, sarhoş, içkili insanlar, yani kendini bilmeyen bazı insanların e, hedefi oluyoruz. Yaptığımız haberlerle onların e, rahatsız ediyoruz daha doğrusu. Aslında biz e, bu haberleri de yaparken en çok dikkat ettiğimiz kamuoyuna mal olmuş kişileri e, tabii ki yansıtmak, yaşamlarını yansıtmak.
Neydi o haberin konusu?
E, o haberin konusu da e, bu işte Kaya Çilingiroğlu. E, o zaman tabii baba parasıyla e, junior, ha, küçük.
Junior olan değil mi?
Ve Ahu Tuğba o zamanın en popüler sanatçısı. Tabii ki bunun her olayı bizde magazin basınında yer alıyor. Hafta sonunda çalışırken böyle bir haberi yazdığım aynı gün bir açılışa gittim. Bu açılışta bununla karşılaştık. Bana dedi gel konuşalım, burası kalabalık. E tabii biz gazeteciyiz, onun da derdini dinleyelim. O niyetle ben de yanında gittim. Fakat dışarıya çıktığımızda kahvede dedi oturalım, yakın bir yerdi mekan. Dışarıya çıktığımızda bir anda bana bu haberi nereden aldın sorusu geldi. Ben de kendisine bunu söyleyemeyeceğimi. Çünkü gazetecilikte e, haber kaynağının gizli ve kutsal olduğunu söyledim. Yani kesinlikle bunu öğrenemezsin. E, birdenbire bir hamle kafa yedim. Beklemiyorum yani böyle aynı bu şekilde konuşurken. Tabii arkasından birkaç şey daha kollarımdan tuttular. üç dört kişiydi. Ve ben öyle, ölesiye yani yere yıkıldım. Sonra öldü falan diye bıraktılar.
Böyle bir haber bulsan, yine başına böyle şeyler geleceğini bilsen, yine yazar mısın?
E, elbette bu bizim işimiz, yaşamımız bu. Yani biz e, bir takım şeyleri, e, şunu söyleyeyim. Biz o zaman e, bundan e, beş altı sene önce sanıyorum çok az kişiydik. Ama bugün bir ordu gibiyiz. Demek ki e, biz mücadeleden vazgeçmediğimiz için bir takım arkadaşlar da cesaretlenerek bu işe gönül verdiler. Bu işten ekmek yiyorlar.
Yaşıyoruz.
Erol Bey, yirmi senedir fotoğrafçılık yapıyorum ben. Yani girip çıkmadığım hiçbir iş kalmadı. Şu üstü açılan e, şıkır şıkır fotoğrafları bir türlü ben çekemedim. Bir de bunun sırrını bana açıklayın.
Ee, bir kere teknik, ikincisi ruh, hissetme, birikim, araştırma. Ee, hepsini birleştirirseniz
Vallahi bende de var hepsi.
e, çalışalım beraber.
Hayır, o şeylerle ama mankenler de olacak.
Ee, ama bir de on- insanların tercihi var. Beni tercih ediyorlarsa ben ne yapabilirim?
Beni tercih etmiyorlarsa ben ne yapabilirim?
Elini tutmadığınız insanlarla e, aşk skandalları yaratılıyor. Konuşmadığınız sözler ifade ediliyor. E, bunlar tabii ki bizleri üzüyor.
O günler nasıl geçti? Zor geçti herhalde, değil mi?
Üzüldüm. Çünkü ben beyimi çok iyi tanıyorum ama yani magazinde bu hale düşmesinden üzüldüm her şeye rağmen.
Günümüzün magazin basını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Magazin basını bilmiyorum, Türkiye için çok yeni bir sayfa açıldı. Çok fazla her şey ortalara açıldı saçıldı. Bilmem, bundan memnun olan insanlar var, rahatsız olanlar var. Ben doğrusu özel şeyler özel kalmalı diye görüyorum. Bir insanın özel evini açması bana tuhaf geliyor ama insanlar bunu istiyor. Evini açıp resim çektiriyorlar.
Sizin hala özel kalabilmiş bazı şeyleriniz var mı?
Var tabii ki.
<laughs> Aman ne güzel.
Yatak odam çok özel.
Peki son olarak şunu soracağım size. Bu kaçma kovalama içinde o kadar böyle sizi didik didik ederken son derece önemli bir olay yaşandı. Siz evleniverdiniz.
Ve evlendim. Çok mutluyum.
Ve Herkes gibi, herkes ne zaman öğrendiyse magazinci arkadaşlarımız da o zaman öğrendi.
Evet, arkadaşları üzdüm, bu kadar hızlı yaptım.
Nasıl e, bu gizliliği, nasıl becerdiniz bunu?
Çok hızlı bir gelin oldum. iki saat kırk beş dakikada her şey olup bitiverdi. Oğlanı gördüm, tamam dedim yani benim aynı ikiz kardeşim.
Her şey dahil mi? iki saat kırk beş dakikaya.
Ha? Tabii. Koşturma bilmem.
Ha.
Anneme telefon açtım. Anne ben evlendim dedim akşam. Kimse yoktu tabii.
Öyle mi? Anneniz magazinci değil ama e, <laughs> bir magazinciye telefon açıp haber vermek aklınıza geldi mi?
Anne. <laughs> Bu çocuğu çok seviyorum. Hiç kimseye aklıma gelmedi çünkü değil mi?
O çocuğu sevmeyen yok ki, bütün genç kızlar o çocuğu çok seviyor.
Çok hoş. Herkese ben de seviyorum.
Ha, şuna, şuna, <laughs> şuna inanıyorum ki artık genç kızlar sizi fazla sevmiyordur.
Genç kızlar en son. Emekli genç kız.
<laughs> Şaka tabii bu.
E, yok. <laughs> Benim de hayranlarım var bu arada gizli gizli ama ne yapalım?
Evet, çok tatlı. Benim de işte biri burada duruyor, biri burada duruyor.
Onlara da söyleyeceğim. <laughs>
Ben de dünyaya bir daha geldiğim zaman da yine sanayici olmak isterim. Yine de kumaş, bossalar, sasalar, yünsalar yapmak isterim ama asıl bu sanatçı arkadaşımız e, bu kumaşları alıyor, en iyi şekilde değerlendiriyor. Terzi olarak, modacı olarak güzel kızlarla çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Ben de diyorum bir daha dünyaya geldiğimde güzel kızlarla çalışma imkanı için ben de diyorum modacı olayım kardeşim.
Uzaycığım tebrik ediyorum. Ee, çok ani oldu.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, evliliğini kutlayamadım. Hanım çalışıyor mu?
Hanım çalışıyor bilindiği gibi. Ve artık evinin modacısı olacak ama.
Ee, çok usta bir modacı, yalnız çok kötü bir kameraman. Şu anda bizi o çekiyor. Ee, sayın <laughs> seyirciler de herhalde farkındalar. Ee, eşini çekecek diye beni görüyorsunuz ne kadar kötü çekiyor. Ee, nasıl gidiyor evlilik?
Gayet güzel.
İyi bir gelin oldu mu Zeynep?
Ama daha önce tecrübem olmadığı için iyi bir gelin nasıl bilmiyorum ama herhalde iyi bir gelin tahmin ediyorum.
Peki sizin evi çok merak ediyorum abi.
Abi bugün çocuk olacak yapacağız biliyorsun değil mi?
Hele çocuğu çok merak ediyorum, biliyor musun? Ha? Ama <laughs> nereden bileyim ben? Evlendiğinizi bilmiyorum ki çocuk yapacağız diyorsun.
Yapacağız yani. Bak.
Kocan çocuk yapacağınızı açıkladı Zeynep.
Çok doğru demiş kocam.
Ya abi bugün patates kızarttı Zeynep. Bunu görmen lazım ya.
Zeynep bugün patates kızartmışsın. Vallahi bunun haber değeri var.
<laughs> Ve <laughs> yangın çıktı gel Uzay dedi. Ha, o kadar sakin söyledi ki abi dedim ki şey herhalde söyle adını.
Ha, yangın çıktı. Patates kızartırken yangın çıktı.
Abi bir gittim peçeteler yanıyor hocam. <laughs> Patatesleri kurtardım yemin ederim.
Ya magazin gazeteciliği diye bir şey yok ki. Gazeteci gazeteci. Savaş. Yani e, gazeteci dış politikacı olabilir. Ben Milliyet'e biliyorsun magazin gazetecisi olarak başladım. Hiçbir farkı yoktu. Orada aynı şeyi yapıyorsun. Sadece karşılaştığın insanlar değişiyor. Magazin gazetecisi, sen bunu daha iyi bileceksin. Evet. Magazin gazetecisi e, sanatçıyla karşılaşıyor, bu e, önemli rejisörle karşılaşıyor. Sen kimle karşılaşıyordun? Sen savaş alanlarında sen onu e, e, şey yapan, emri veren komutanla karşılaşıyordun. Vurulan e, askerle karşılaşıyordun. Ben kimle karşılaşıyorum? Saddam'la karşılaşıyorum veyahut da bilmem e, Amerikan Dışişleri Bakanlığı'ndaki bir insanla karşı. Aynı insanla karşılaşıyoruz. Aramızda bir fark yok. Onun için e, ben bu gece böyle magazin gazetecileri diye değil, hayır, gazetecilerin gecesi bu gece. Ve e, bunu en iyi anlayacak insan da sensin.
Sesin gittiği yer burası diyoruz.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört.